Sana da yapacağım abi aynısını. Yükle gemiye.
Efendim.
Şurada dur. Tam şurada dur.
Yelken aç.
Buradan alacağımız bir sürü yine adam var. Mesela seni alıp taşıyabilirim.
Hazırlanın. Marş.
Nasıl gidemiyorsun?
Hazırlanın.
Gidebiliyordun oğlum hani.
Hazırlanın. Marş.
Yok gidemiyorum artık diyor. Şurada da şöyle basar mısın gemi iki tane? Buradan da bunu alıp İngiltere'ye gidelim. Tamam, sonraki tur her şey çok daha iyi olacak abi. Değil mi?
Efendim, emirleriniz?
Burada da ordumuz var. Oğlum her yerden ordu çıkıyor bize. Burada? Ha tamam, bu şey ordusuydu, tamam. Diyeceğim burada bu kadar ordu tutmaya gerek de yok. Sanki bir ihtimal. Yani bir tık öyle geldi bana.
Hazırlanın.
Ha, ne arıyorsunuz oğlum? Çık. Tamam, sen bir sıkıntı yaşamıyorsun zaten. Yaşayan bir sen varsın. Sen de bir tur yaşasan ölmezsin diye tahmin ediyorum. O yüzden attım tecrübesine falan bakmadan şöyle alacağım.
Hizmetinizdeyim. Ek emriniz var mı?
Tamam, fıstık gibi oldu işte. Şöyle gel.
Marş.
Tamam, turu geçebiliriz şu an.
Yerlerinize. Marş.
Buradan girdiğimiz zaman burayı alabiliriz. Buradan girdiğimiz zaman burayı alabiliriz. O orduyu da taşırız herhalde artık oraya kadar. Yani onun için de şöyle 4 tane bir gemi basayım. Fırkateyn. Yeterli. Tamam. Turumuzu geçebiliriz abi şu anda. Güzel. Ya tüm Avrupa haritasını almak istiyorum da niye bu kadar kastın? Ne oluyor lan? Çöktü mü oyun? Yapma, o kadar şey yaptım. Abi gitti mi gerçekten?
Ulan çok ilerledik galiba. Çok fazla ilerledik. Benim bilgisayarımın kaldırmayacağı kadar çok ilerledik. Ne oluyor? Hayır, şu an hani alt tab da çok işe yarıyor diyemem. Ya bu ne oğlum? Bu nasıl saçma bir hata ya? Aa, şu an hiçbir şey yapamıyorum bu arada. Ne salakça bir şeysin sen ya. Dur bakayım. Evet, bir şekilde hallettim ve geldim abi. Devam ediyoruz. Biraz daha devam edip ondan sonra zaten bitireceğiz artık. İspanyollar bana sövüp sayıyor abi. Hop, tamam. Var mı bizim yapacağımız bir şey burada? Daha fazla. Ya her şey yapılmış zaten. Gördüğüm kadarıyla. Şimdi bir gemiyi buraya vereceğim.
Yelken açın. Gemi emirleriniz.
Yine abi.
Yelken aç.
Filo generaline katılıyorum.
Tam yere bir indireyim, halledeceğim ben sana onu. Navy diyelim. Yaklaştırsam daha mı az kasar? Oğlum her türlü kasıyor ki bu. Ben anlamadım bu işi ya. Şimdi seni İngiltere için alabilirim. Tamam mı? Şuraya, şuraya gözünü seveyim.
Yelken açın.
Tamam. Çok kasıyor. İnanılmaz kasıyor ya. Burada daha büyük toplar var. Ama önce şunları bir halledelim mi?
Baş üstüne efendim.
Ha mesela bu Hanover'a girecek de Hanover'a bu da girecek. O yüzden bunun girmesine gerek yok gibi. Aa, var. Var çünkü bir sürü ordu var. Tamam. Sen buraya birden gireceksin pat diye.
Baş üstüne efendim.
<coughs> Seni alayım.
İleri marş.
Sen şuraya gidiyorsun. Gayet iyi. Seni şöyle alayım. Bin abi. Gel şöyle. Tamam mıyız? Tamam gibiyiz ya. Ya dediğim gibi buradaki büyük toplar da şeye gidecek. Önce bir aktarayım. Tamam.
İleri marş.
Londra'ya gidecek abi. Tamam. Bu burada kalmaya devam edecek. Gayet iyi bu arada. Gayet iyi. Seni alacağım. Seni nereye vereceğim ama ben?
Hazırlanın.
Buraya iki tane ordum vardı zaten hazırda. Seni de o zaman şöyle mi alayım? Aynen. Seni de öyle getireyim. Tamam, başladığımız an yok etme potansiyelimiz var bizim buraları. Ha, bak burada da yapmamız gerekiyordu ama doğru. Yani bir ordu basmak lazım mı burada? Bir bakabilir miyim ordularıma? Oğlum çok fazla ordum var benim artık. Yani hangisi nerede? Çok karıştırır oldum lan. Seni mesela buraya atayacaktım ben, değil mi?
Hazırlanın. İleri marş. Marş. Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum. Sola marş. Ek emirleri bekliyorum.
Tamam. Ha, sen orayı koruyorsun. Sen tamam. Sen oradasın. Sizler şeysiniz. Geçiyorum sizi. Bu ne? Ya burada iki tane tam tecrübeli falan da gerek yok. Yani buraya gelebileceklerini ben düşünmüyorum abi. O yüzden ya gerçi yok etsek ne, etmesek ne, o da ayrı bir mevzu ama. Kalsın. Onun dışında sen oradasın. Sen oraya gireceksin. Tamam, siz oradasınız. Sen tamam, Dublin'e gideceksin, İrlanda'ya. Dublin'desin. Sen Hanover'a gireceksin. Kıbrıs Hamdi İsveç'e. İsmail İzzet Danimarka'ya. Sen yine Prusya taraflarında. Hafız Hamdi oraya gidecek.
Tamam, Giritli Yahudi. <laughs> Nasıl isim oğlum? Sen yine Hanover'a gideceksin. Giritli hakim. Sen buradan çıksan olur lan artık. Aa evet. Oğlum seni çıkarsak olur artık bu arada. Tamam ben buldum abi bir tane daha. Tamam. Tamam süper. Bir tane bas o zaman. Seni ben yürüteceğim. Hatta şurada bassan bir tık daha kar elde ederiz. Tamam, Giritli'yi aldık. Sen orayı kuşatacaksın. Sen burada isyancı kovalayacaksın. Ay Allah'ım, sen Londra'dasın ve ordu bitti. Oğlum ne kadar çok ordumuz var lan bizim bu arada. Çok fazla ordumuz var. İyi, bir anda yok edeceğiz yani buraları. Aa doğru bak, şuraya ordu basmadık, gördünüz mü? Doğru lan doğru. Top basabiliyor muyum buralarda? Buralarda bassam çok daha iyi. Ama başka basabilir miyim? 4 ondan 4 ondan basayım mı? Biraz fazla olsun ama sıkıntı olmaz. Şimdi Anadolu'da bas abi. Bas 6 tane bundan. Tamam 8. 8'e 6 daha eklersek 14. Bir de paşamız var. Haydi şey kalmıyor oğlum bize. Evet. Tamam 3 tane bundan bas. 2 tane de Yeniçeri bas saldırması için. Tamam, böyle yapalım. Değil mi? En güzeli budur. Turumuzu geçebiliriz öyleyse. Geç.
Mughal benimle barış imzalamıyorsun ya, yazıklar. Bir dakika, Mughal'a hediye versem barış imzalar mı? Bir şey diyeyim mi? Olabilir. Dur bir deneyeceğim onu bakayım. Çünkü Mughal'la da uğraşmak istemiyorum yani bir yandan. Nereyi aldın oğlum gene? Burayı. Bir sürü yerin inşası bitmiş. Alımlar olmuş, bilmem ne olmuş. Geç. Getir.
İleri marş.
Siz değil, siz değil, siz dönün. Lan bir tane eksik kaldı ama.
Majesteleri.
At onu. Tamam neyse. 4 kalsın.
Efendim. Sola marş.
Sizi de şöyle alayım.
Hazırlanın. Evet,
Sizinle beraber gideceğiz. Abi şuraya doğru yavaş yavaş. Ufaktan ufaktan. Yapacağım bir şey var mı? Daha onu düşünüyorum şu anda ama. Yani yapacağım bir şey yok ya. Ha şey. Mughal. Gel barış imzalayalım artık. Şöyle yapabiliriz seninle ama. Tamam, şu daha iyi. Hocam elay olmak gibi bir isteğim yok. Yalan olmasın. Ha, ne yaptım ben? Tamam. Adam bırakmıyor abi, ne yapalım? Kabul eder misin? Etti bile. Sen? Ettin bile. Harika bir şeysiniz siz. Oğlum benim sayemde özgür kaldınız zaten orada. Sen şuraya geri girebilirsin. Bu burada bekliyor. Anadolu'da bir orduya daha gerek var mı? Gerek de yok gibi ama oluşturalım mı? Ya da bu orduyu Anadolu'ya taşısam. Ama bir orduyla yenebilir miyim? Ondan emin değilim işte ben burayı. Çünkü çok sağlam bir yer.
Baş üstüne efendim. Filo hazır. Hazırlanın.
Şuna katıl.
Gemi emirleriniz. Yelken aç.
Yani deve meve. Oğlum bununla girmesek de olur lan bu arada.
O yüzden bence bununla buraya yönelelim biz. Yani en doğrusu bu olacaktır. Umarım yanlış değildir. Şimdi Tunus'ta... Tamam. Tunus'ta bir ordu basabilirim. Ya Yeniçerilerden yollamak istiyorum abi oraya. Yollayacağım da. Şöyle gel.
Hazırlanın.
Tamam. Ya Tunus'ta da basayım, şurada da basayım. Turumuzu geçebiliriz artık. Geç abi turu.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Güzel oğlum. Ne diyor bu? Dur bir dakika, ne? Sen kafayı yemişsin oğlum. Sen çıldırmışsın. Allah'a şükür bir teknolojiyi alabildik sonunda. Bir sürü yine imalat bitmiş. İspanya'da isyancı çıktı. Ben şöyle basayım, ne olur ne olmaz. Gidelim şu isyancıların başına bir vuralım. Kayıt alayım. Yine ne olur ne olmaz.
Zafer!
Kazandık.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Tamam, geri dön. Böyle böyle başlarını ezeceğiz abi bunların. Şunları yükselt. Yine ordu aldığımızı falan söylüyor.
Hizmetinizdeyim.
Hocam ne yapıyorsun?
Hazırlanın. Marş.
Böyle gel. Bunları sal. Yavaş yavaş yürü.
Saldırın.
Hayır lan dur. Tamam. Şuraya doğru.
Ek emriniz var mı?
Ağır ağır. Böyle adım adım.
Tedarik arayın.
Tam bir tura da bitiyor zaten şu toplar. Tamam. Çok güzel olacak. Çok iyi olacak. Abi orduyu yine kaybettim. Lan ben şurası için bir tane ordu hazırlamamış mıydım buraya yollarım ben bunu diye. Nerede o? Vallahi kaybettim. <laughs> Nerede hazırlamıştım ben onu? Ha şurada, tamam.
Efendim, emirleriniz?
Abi o kadar geniş ki, o kadar geniş ki artık yani.
Marş!
Unutuyorum ulan. Tamam sen ya.
İleri marş!
Buraya kadar gelmeni istiyorum senin de. Ki bir anda alalım şunları yani. Hiçbir şey kalmasın. Ordum erimiyor değil mi? Öyle bir şey getirmemişlerdir. O Rome 2'de falan vardı ama burada yok. Sanırsam burada bir ordu basacağım bu arada ya. Ya da basmama gerek yok ki. Aynen. Alırım her türlü. İnşallah. Yine geçiyorum turu. Yapabileceğim bir şey yok şu an. Hani savaş açana kadar devam edeceğim abi böyle. Ya Rus sen oğlum, senin ömrün doldu. Sen hala farkında değilsin bunun ama senin ömrün doldu ya. <laughs> Ne diyor? Goa neresi oğlum? He, Hindistan'da bir toprak ama bu kadar şey verdikten sonra yok abi, istemem. Kalsın. Kalsın. Şimdi İspanya yine isyanlardasın. Çık ulan. Çık, bastıracağım oğlum her türlü isyanda ben seni. Ayotan bastırmışım bile.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Yani bu ordunun o zaman çok da bir anlamı kalmadı sanki.
Yeni port çıkmış. Balıkçı. İsteyen okuyabilir. Bitti mi?
Efendim, emirleriniz? Marş!
Şurada toplanın.
Hazırlanın. Marş!
Seni sonradan dahil edeceğim. O yüzden sen kalabilirsin.
Hazırlanın.
Tamam mıyız? Geç abi turu. Son hazırlığa kadar turu böyle geçeceğim.
Emrediniz kaptanım.
Sen bırakmıyorsun. Oğlum sen öldün. Sen ölüsün. Artık Avrupa'yı da alıp seriyi sonlandırabiliriz abi. Çok fazla uzattı. Aa ne diyor? Portekiz'i ver, ben sana şu iki yeri veririm diyor. Hangi iki yermiş o? Tabii efendim. Oldu canım. Oğlum Portekiz'in tırnağı edemez orası. Tahminimce. Ne olmuş? Teknoloji. Yine bir sürü şey yapılmış. Aslında bir sürü de değil yani artık. Ha ben parayı boşuna alıyorum galiba. Construction yapılmayan bir sürü bina var bu arada. Ama ısrarla yapmıyor. Ya bu da benim yani sinirimi bozuyor. Bak bir sürü bina var construction yapmadığı. Yapmıyor yani. Benim yapmam gerek galiba. Neyse. Yapılması gerekenler bitti mi? Şu var. Şu gelecek abi.
Efendim.
Burada buluşabiliriz aslında.
İleri marş. Çadır kuruyor.
Şöyle.
İleri marş.
Tamam, ben bununla buraya girerim. Oradan da kuşatırız.
Bunu yapamayız efendim.
Tamam. Bu tur savaşımız başlıyor.
İnatla vazgeçmiyor. Geçiyorum hocam. Kaşmir. Lan yok abi baksana ya 7. Sen salaksın oğlum. Ticaret rotasını yağmalamış. Korsanlık yapıyor. Ha, tam normal korsanmış oğlum. Korsanlık yapmıyor adam. Hızır Reis'in yolu kesilmedi oğlum.
Evet lordum.
Sakin. Şimdi arkadaşlar savaşımızı başlatabiliriz. Her yerden vuruyorum. Hazır mıyız?
Efendim.
Allah'ım sen şöyle şuraya bakın. Avrupa fethi yazıyorum. Şu saatten sonra iş bitmiştir abi.
Bayrağı çekin.
Kim geliyorsa gelebilir.
Hazırım ve emirlerinizi bekliyorum.
Evet. Aa, yanımda geldiler.
Savaşa hazırlanın.
Yazık lan. Tamam, seninle oraya gireceğiz.
Efendim, emirleriniz?
Abi Hanover.
Evet lordum.
Seninle orada avlayacağım. İn şuraya.
Yok edin onları.
Ne oluyor? Hayır böyle bir şey. Hayır böyle bir şey demedim. Arkadaşlar save'imizi alalım. Sonraki bölümlerde yapalım bu işi. Çünkü abi böyle bir şey dememiştim ya. Ben şuraya tıkladığımı zannediyordum. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.